yediden yetmişe kahve sevsin sevmesin her gelir grubundaki bireyler hedef kitlesi olabilmektedir. Kahve sevmeseler de bulundukları ortamdan ötürü tüketilen bir içecektir. Kuru Kahveci Mehmet Efendi markasının diğer kahve çeşitlerinin satın alınma oranını arttırmak ve hedef kitleye tanıtmak asıl hedefimizdir. Stratejimizde alt başlıklarda değineceğimiz içerikler şu şekildedir. Kahve tüketicilerini ikna edeceğiz. Mevcut tüketicimizi ve mevcut olmayan tüketicimizi filtre ve espresso kahve çeşitlerini satın almaya teşvik edeceğiz. Soğuk ve sıcak içeceklerin yerine kahve alması konusunda ikna edeceğiz. Türk kahvesinin kalitesinin diğer kahve çeşitleriyle de aynı olduğunu, filtre ve espresso kahvelerinin satın alınma oranının Türk kahvesiyle eşdeğer kılınmasını sağlamak. En rahat ettiğimiz ortamlarda en lezzetli kahve içme arzusunu Kuru Kahveci Mehmet Efendi'nin tüm kahve çeşitleriyle birlikte yaşayıp mutluluğun tadını çıkartın. Kahvenin depresyonu engellediği, mutluluk, hasret, huzur gibi duyguları çağrıştırdığı, uykuyu açtığı, aynı zamanda yağ yakımını hızlandırdığı için de tercih edilme ihtimali vardır. Özel valfli ambalajı sayesinde tazeliğini koruyor olması ve tekrar kapatılabiliyor olması, sadece Türk kahvesi üretmeyip diğer kahve çeşitlerini de üretiyor olması ve online siparişi olması. Aktif yani heyecan verici olması ve aynı zamanda da duygusal olması. Bir kafede kahve içmek için buluşan çift filtre kahve siparişi verir. Bar kısmında Kuru Kahveci Mehmet Efendi markasının filtre kahvesi paketiyle birlikte tezgaha konur. Valfli ambalaj vurgu yapılarak filtre kahve yapılır ve çifte servis edilir. Çift bir daha buluşurlar ve kahve siparişi verirler. Bar kısmında Kuru Kahveci Mehmet Efendi markasının espresso kahvesi paketiyle birlikte tezgaha konur. Valfli ambalaj yine vurgu yapılarak kahvesi çekilir ve çifte servis edilir. Çift sonraki gün yine buluşurlar. Kahve siparişi verirler. Bar kısmında yine aynı şekilde espresso kahve paketiyle birlikte tezgaha konur. Valfli ambalajı yine vurgu yaparız ve kahve çekilip latte haline gelir, çifte servis edilir. Çift bu defa ev ortamında görülür ve kız isteme ortamı vardır. Kızın elinde Kuru Kahveci Mehmet Efendi logolu fincanlarla Türk kahvesi servis ederken görülür. Kahveden bir yudum alan damat kokusunun ve lezzetinin memnuniyet göstergesi olarak mimik görüntüsü görünür. Ardından Kuru Kahveci Mehmet Efendi logosu ve müziğiyle reklam sonlanır.